Tüm ülkede olduğu gibi Alanya'da da hain darbe girişiminin 5. yılında Alış Camii'nde şehitler için mevlid okutuldu. Okunan Mevlid-i Şerif'e protokol ve halk davetli olmasına rağmen İlçe Jandarma Komutanı Yarbay Burak Mindivanlı ve komiser yardımcısıyla 15 vatandaş dışında katılım olmadığı görüldü. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde ziyaret edilen Alanya Garnizon Şehitliği'ne çiçek bırakıldı. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü kapsamında düzenlenecek etkinlikler şehitlik ziyaretiyle başladı. Şehitlik ziyaretine Alanya Kaymakamı Fatih Ürkmezer, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, protokol üyeleri, siyasi parti başkanları, STK temsilcileri ve şehit aileleri katıldı. Ziyarette Kur'an-ı Kerim okunmasının ardından ilçe müftüsü İhsan İlhan tarafından dua edildi. Daha sonra şehitlerin mezarına karanfil bırakıldı. 15 Temmuz hain darbe girişiminin püskürtülüşünün 5. yıl dönümü Alanya'da anılmaya başlandı. Şehitlik ziyaretiyle başlayan etkinlikler saat 17'de Alanya Emniyet Müdürlüğü ve Alanya Jandarma Komutanlığı'nın öncülüğünde araç kortejiyle devam edecek. Kortejin ardından 8.30'da İskele Şelale Meydanı'ndan başlayarak Atatürk Anıtı önüne kadar demokrasi yürüyüşü gerçekleştirilecek. Cumhuriyet Meydanı'nda devam edecek program 21'de saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayacak.